Bir kadın erkek doktora gidebilir mi?
Elbette keyfi olarak bir kadının kadın doktora, bir erkeğin de erkek doktora gitmesi gerekir. Herhangi bir şer'i gerekçe olmadan bir kadının erkeğe ya da bir erkeğin kadın doktora gidip de muayene olması e, ya da avret mahalline tutulmasını gerekli kılan bir ameliyata bulunması caiz değil. Lakin bu konuda bir zaruret söz konusu olursa, yani o doktorun e, mesleğinde güvenilir olması, onun bir alternatifinin olmaması ya da acil bir müdahaleye ihtiyaç olması gibi durum söz konusuysa, bu durumda halvette kalınmamak kaydıyla, yani o kadının yanında bir mahreminin bulunması ve zaruret miktarınca o bölgenin açılması, yani ihtiyaç ne kadarsa o kadarlık bir bölümün açılıp ve muayene için gerekli olan yer açıldıktan sonra ihtiyaç bittiğinde derhal oranın kapatılması söz konusu olursa bu manada zaruret durumlarında caiz olacaktır.